Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda arabamızın direksiyonuyla alakalı bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Direksiyonumda son dönemlerde bir oynama var. Bir normal olağanın dışında bir hareket var. Ee, bu hareketle alakalı detaylı bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Neden oynuyordur? Acaba direksiyon kutusunda mı herhangi bir sıkıntı var? Yoksa hasar büyük mü? Ee, direksiyon kutusu mu değişmesi gerekiyor? Yoksa e, küçük basit bir e, nedenden dolayı mı oynuyor? Hareket ediyor. Çünkü rahatsız edici bir durum. Normal olağanın dışında bir hareket var. Kırıkmış gibi bir an e, elinizde kalacakmış gibi bir his veriyor. Bununla ilgili e, detaylı bir çalışma yapmaya çalışacağım. Bütün detaylarını paylaşmaya çalışacağım. Kendimiz evimizin önünde yapabilir miyiz? Kendi imkanlarımızla yapılabilir mi? E, yoksa sanayiye mi gitmesi gerekiyor? Uzman personellerine mi bırakılması gerekiyor? E, hasar neyi, neden kaynaklı? E, ne kadar bir maliyet çıkıyor? Bununla ilgili bütün detaylarını paylaşmaya çalışacağım. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, direksiyonumuzdaki sallantı şu şekilde. Şöyle. Normal. Yani sağ sol. Şöyle. Yukarı aşağı. Şöyle bir hareket var. Belki size de aynısı olursa diye paylaşıyorum bunu arkadaşlar. Şöyle. Şuradaki kilidi ile alakalı bir durum değil. Şöyle yukarı aşağı bir durum değil arkadaşlar. Şöyle gövdesiyle birlikte hareketinden bahsetmiyorum. Bunu tam böyle sıkıştırdıktan sonra kilidini direksiyonda gövde sabit. Gövdeye dikkat edin. Gövde sabit. Ama direksiyon kendisi oynuyor şöyle. Şöyle bir yukarıda bir buçuk santim bir çapta sağ sol yukarı aşağı bir oynama var. Bu da benim için rahatsız edici bir durum. Hani normal olanın dışında bir hareket olduğu için sevmiyorum. Her an bir öyle bir elinizde kalacakmış gibi bir his var. Hani kalmaz da ama öyle bir his var. Ee, bununla ilgili bir çalışma yapacağım. Çalışma yaparken ilk önce e, direksiyonu yerinden çıkarmamız gerekiyor ki olayın e, tam sonucunu görelim. İlk önce e, direksiyonu çıkaracağız. Şuradaki gövdeyi alacağız. Şunu gevşettikten sonra şunu alacağız. Şuradan şunu dikkatli çıkarmamız gerekiyor. Şuralarda pimleri var, uçları kırılmaması gerekiyor. Bunu yaparken arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Akü kutup başı mutlaka çıkmış olması gerekiyor. Akü kutup başı takılı olmaması gerekiyor. Burada herhangi bir e, şaseye falan meyil vermemek için burada çalışırken ikide bir korna da çalmamış olur. Yani burada e, yani çıplak kablo yok ama herhangi bir e, yerde bir soyulma vardır. Görmediğimiz bir noktada bir durum vardır. Sigorta atmasına izin vermeyelim. O yüzden e, akü kutup başını sökmenizde fayda olacaktır. Şimdi buraya aldık. Şuradaki şunu çıkaracağız. yirmi dört numara arkadaşlar anahtar. Şöyle. Normal bir anahtar olursa daha iyi olur. Hani bunun biraz şuradaki dirsek kısa kalıyor ama gene yetişiyor herhalde. Şunu da alabiliriz yetişmesi için. Sonuçta bir, bir santimde bir santim bizim için.
Şurada bağlantısı var. Şöyle bunu da aldık. Evet, biraz daha yer kazandık. Tam oturdu. Şöyle. Biraz bakalım buraya. Şimdi vidalar söküldü. Bunun çıkması için şöyle sağdan soldan genişten alıyoruz. Sağdan soldan şöyle sert vurulması gerekiyor ki oradaki tırnaklardan kurtarsın kendini. Şöyle. Evet. Direksiyonumuz bu arkadaşlar. Şuralardaki şuradaki tırnaklardan şuradaki tırnaklardan e, kurtulması için e, sağdan soldan şöyle bir titreşim olması gerekiyor ki direksiyon alabilelim. Şöyle şimdi daha net görünüyor. Görüldüğü gibi aradaki boşluğa. Yani bu normal değil. Bunun hiçbir şekilde şu ses olmaması gerekiyor. Hiçbir şekilde titrememesi gerekiyor. Şimdi şurayı da alacağız. Bu gövdeyi de alacağız. Şurada bir vidası var. Şurası. Bunu gevşeteceğiz şimdi. Bu gövdeyi alacağız. Bunu anahtarla da penseyle de gevşetilebilir. Çok fazla çıkarmıyorum. Bu kadar yeterli. Şöyle. Bunu da aldık. Aşağıda kalabilir. Şimdi geldik buraya. Burada asıl zor olan kısım şu. Ee, şuradaki vidaların çıkarılması. Şu. Şöyle yuvarlak görüldüğü gibi. Yani yıldız veya altıgen değil. Ee, şöyle. Bunların çıkarılması. Bunun da tabii bir tekniği var. Yani bunun karşılığı da içeride şöyle yuvada olduğu için buradan da herhangi bir şey yapamıyorsunuz. Şöyle buradan, burada da bir şey yapamıyorsunuz. Pensenin ucu girmez. Karga burnuyla tutulur ama zor tutulur. Yorar insanı. Bunun da bir tekniği var tabii. Bunu çıkaracağız. Ama e, yani onun bir tekniği var. Ona mutlaka bir çalışma yapacağız. Asıl sorunu arkadaşlar göstermek istiyorum. Bizim aslında yani direksiyonumuzun oynadığı kısım, oynamasının sebebi şurası. Şöyle görülüyor. Şöyle görülüyor. Evet. Şuradaki contanın, şu içerisindeki milin içerisinde bulunan şu contanın kırılmasından, parçalanmasından dolayı arada şöyle bir buçuk iki milimlik kalınlıkta bir parça bu. Bu da buradaki şöyle yuvada oynamasına sebebiyet veriyor. Şöyle. Yani buradaki mesafe bir buçuk iki milim. Şöyle bir tarafa gittiğinde o örneğin üç milim oluyor. Ama bu mesafe yukarıya doğru geldikçe direksiyonda bir buçuk santime kadar e, oynama yapıyor. Aynı Şey olarak düşünün yani e, gez göz arpacık olayı. Yani bir, bir milim oynatırsın. Hedefi bir metre, yani mesafeye göre bir metre ötede vurursun. Yani öyle bir durum. Şuradan iki milim oynaması buraya doğru aşırı bir oynamaya sebebiyet veriyor. Şimdi bizim buradaki işlemimiz şuradaki e, şuradaki bilyeyi, mili çıkaracağız. Ondan bir tane yedek alacağız. Ondan sonra onu değiştireceğiz. Ama değişmesi için tabii bunun çıkması gerekiyor. Yani şunun yuvadan çıkması gerekiyor ki anca değiştirelim. Diğer türlü buradan böyle burası çıkmadan mümkün değil, değiştiremeyiz. Şöyle arkadaşlar rahat çalışabilmemiz için şunu şöyle yatırılması gerekiyor. Biraz daha yatırın. Şöyle. Yatırdıktan sonra şunlar bahsettiğim gibi yuvarlak. Bunların bir tekniği var arkadaşlar. Bu teknikte e, tornavidayla sökeceğiz bunları. E, keser yardımıyla sökeceğiz. Tornavidayla veya çekiçle. E, diğer türlü hani zor olacaktır. Deniz Egemen kırmızı tornavidayı bana. Şöyle şuradan başlayarak arkadaşlar. Şuradan oynattık. Deniz Egemen penseyi bana. Şunu penseyi. Evet, bu artık cepte. Aynı sistemi burada yapacağız. Evet, bu şekilde. Şimdi kafası olması için aynı şekilde. Şimdi aynı şekilde. İyice bakalım. Bu şekilde çalışıyor. Aç. Kontak da burada. Buradaki mesafe de bayağı yakınmış. Bunun arasına da bir naylon maylon bir şey sıkıştırırım ben oraya. Bu da tamam. Aldık. Şimdi kaldı şu. Şurasını da alacağız. Ondan sonra bunu alttan yuvadan sökeceğiz. Şöyle bir tane sekman pensesiyle. Şurada pense var. Şey var, sekman var. Çok fazla bunu açmamaya çalışıyoruz. Özelliğini kaybetmesin. Bunu da ayar yerini yani ayarlamadan takıp sıkıştırmamamız gerekiyor. İlk önce bunu ayarlayacağız. Ondan sonra takacağız takarken. Ona önemli. Ona dikkat etmemiz gerekiyor.
Yerlerine takalım. Karışmasın. Şöyle dursun. Şimdi bunu alacağız. Şurada iki vida var. Şurada var. İki tane karşılıklı. Bir tane de dipte var. Bunları alacağız. on üç numarayla şöyle şuradaki somunu gevşetiyoruz. Bunları ayrı bir yere koyalım. Şurada da var. Aynı karşılıklı. Tabii buna cırcır anahtar olmadığı için bunu yine kendi ilkel yöntemlerimizle açacağız. Buraya biraz mutlaka e, V D kırk sıkılmalı. Şu yuvadan, şunun arkasında onun devamı var. Oraya da sıkılmalı. Aynı şekilde karşılıklı. Bunlar mutlaka sıkılıp üç beş dakika bekletilmeli ki ancak gevşesin. Şöyle bir tane kerpeten yardımıyla şuradan şöyle aynı penseyle mümkün değil çevrilmez. Mutlaka kerpeten olması lazım. Kerpetenle o zor kısmını çevirmeniz gerekiyor. Ondan sonra penseyle çevirebilirsiniz. V D kırk işe yarıyor. Yukarıdan da sıkmak, aşağıdan da sıkmak açılmasına sebep oldu. Şöyle bir vidamız var. Bundan eğer üşenmezsem sanayiye gidip altıgen kafalardan alabilirim. Takarken de hani zorlatmaması için. Şimdi diğerini sökeceğiz. Bunu da aldıktan sonra artık direksiyon göbeği boşta. Şimdi şuradaki vidadan boşa çıkaracağız. Evet. Parçaya ulaştık. Şuradan kurtardık. Şuradan hiza aldım tam şu ortadan. Takarken de aynı şekilde aynı şartlarda takacağım, ona göre sıkıştıracağım. Ama dediğim gibi en son çıkartırken şöyle tornavidanın ucuyla şöyle hafif kasarak daha rahat alabilirsiniz. Parçamız bu. Şimdi Bizim bilyemiz bu. Bütün sıkıntılı arkadaşımız bu. Normalde Rusya, Rus malı bu da. Yeni almış olduğum bilye de Rus malı. Ee, ama plastiği de takılabilirdi buna. Normal e, komple değiştirmek istedim bilyenin. Ee, geriye doğru çıktığında şöyle yatırarak göstereyim. Şurada yine aynen aynı bilyeden var. Büyük bir ihtimalle bu da miadını doldurmuş ama bu altta kaldığı için, aşağıda kaldığı için buna çok yük binmiyor. Ama e, ya onda herhangi bir sıkıntı görünmüyor şu an. Onda bir sıkıntı yok. Sıkıntı tamamen burada. Şöyle M G üç namlusu gibi bir içerisinde bir parça var şöyle. Namlu gibi, içerisi boş. İçerisinde şöyle bir parça var. Geriye doğru mümkün değil, e, çıkmaz çünkü içerideki mili o zaman çıkarmak zorunda kalıyoruz. O yüzden öne doğru çekerek şundan kurtarmamız gerekiyor. Şimdi yeni almış olduğum parça şu. Ekleyemeyeceğim onu. Ölçüleri aynı. Yani sadece plastiğin üstüne Rusya yazıyor. Şurada. Şuradaki kauçuğun. Bunu da buraya yazıyor. Bu orijinal, daha orijinal olduğunu düşünüyorum. Bu biraz çakma. Acaba şöyle bir şey de düşünmeye başladım şu an. Bakayım. Yani sanki yine bu daha iyi gibi geliyor bana. Yenisini takmasam diye düşünmeye başladım. Şöyle baktığımda eskisi daha güzel çalışıyor. Gene de ben eskisini takacağım. Yenisini takmayacağım. Şunu değiştireceğim sadece. Bunu şöyle gresleyeceğim buralarını iyice. Ondan sonra eskisini takacağım yine. Çünkü sadece eskisinin plastiğinde sıkıntı vardı ama bunun döngüsü çok hoşuma gitmedi. Ne yalan söyleyeyim. Yani yeni olabilir ama eskisine baktığımda bilyeler yerinde, eksiksiz. Gayet de iyi çalışıyor. Sadece plastiğini değiştireceğim. Yani size de böyle bir durum varsa bence plastiği yeni almanız daha mantıklı olur. Boşu boşuna onu otuz beş lira vermenize gerek yok. Şunu alırsınız. on lira, on beş liraya. Şimdi bunu gresleyeyim, ondan sonra takacağım. Şöyle çok kaliteli bir gres yağı var arkadaşlar. Normal gres yağlarından değil. Sanayide bulabilirsiniz. Isıya dayanıklı dediğinizde mutlaka bulursunuz arkadaşlar. Isıyla alakası yok ama biraz e, sürtünme, yani yapışma olayı çok yüksek bunlarda. Bilyeleri koruyacaktır. Evet. Hmm, şöyle yapalım.
Şimdi şunun kenarında duralım mı? Tamam. Buradaki bunun ayarı, ölçüsü şu siyah yüzük var şurada. Tam ona dayanması gerekiyor. Şu an tam ona dayandı. Artık vidayı sıkabilirim. Sıkalım. Şimdi. Evet arkadaşlar, normalde biliyorsunuz şöyle yuvarlak kafaydı vidalarımız. Hani takmışken iyisini takalım dedim. Şunlardan aldım geldim. Şöyle beş altı tane bundan, iki tane de bundan yedek her ihtimale karşı aldım. Şöyle altı tane, iki tanesi gövdeyi sabitleme vidası. dört tanesi de e, kontak e, adaptörünün vidası. Bunların hepsi yuvarlak kafa. Şöyle tornavidanın e, geniş ucuyla gördüğünüz e, bunlar çıkartıldı. Artık bunları kullanmayacağım. Normal şunlardan kullanacağım. Hani olur ya, bir daha lazım olur. Sökerken bir daha öyle tornavidayı keser çekiç uğraşmamak için. Şimdi bunların sabitlemesini yapacağım. İki tane şurada var. Bir şurada var. Bir de tam karşısında. İkisini oraya takacağım. Ondan sonra diğerlerini de kontağın gövdesini sabitleyeceğiz.
Evet, şöyle bastırdığınızda tam kilitleniyorsa ayar budur. Sonra indiriyorsunuz, tekmanını takıyorsunuz. Artık şurası görüldüğü gibi hiçbir şekilde oynama yok. Şöyle bayağı sabit kaldı. Yani dediğim gibi şu parçanın kırılması sonucunda zaten bu sertleşmiş, miadını doldurmuş böyle. Bunun kopması sonucunda burada bir ciddi oynama vardı. Şimdi artık hiçbir şekilde oynama yok. Şimdi montajlarımıza devam edeceğiz. Şu kanala şuradaki orta tam oturması gerekiyor. Çok önemli. Şimdi arkadaşlar şöyle kafalı vidalardan aldım. Ama şunun hesabını yapmadık. Aslında düşündüm ama oradan kurtarır diye düşündüm. Şurada kenarları geniş geldiği için yuvaya tam oturmuyor. Boşta kalıyor. Ben de şöyle bir şey yaptım. Ee, şöyle dibine bir tane normal somun taktım. Somun buradaki et payını kurtarıyor. Şöyle. Zaten vidanın tutma mesafesiyle yettiği için somun içeride kalıyor. Ve rahatlıkla da orada hem de anahtar da tutuyor bu şekilde. Böyle yapacağız artık alttakileri. Evet. Sabitlendi bunlar da. Şöyle. Diplerine dediğim gibi somun atıldı. Çünkü başka türlü şuradaki şapkaları şu kenarlara takılıyordu. Tam desteklemiyordu. Ondan dolayı somun atıldı. Bu tamam, artık sabitlendi. Dediğim gibi şurası artık hiç kımıldamıyor. Baya baya güzel oldu burası da. Burada iyi oldu. Şimdi korna platformunu yerleştireceğiz. Bu direksiyonun duruşuna göre ayarlayacağız. İleri gerisi var çünkü biraz temas etmesi lazım. Şimdi sıkmamamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar e, direksiyonu takacağım. Direksiyonu takmadan önce şu tekerleğin dümdüz olmasına dikkat edin. Tam düz olacak. Böyle hani hiçbir şekilde sağa sola sapmayacak. Onu düzledikten sonra direksiyonumuzu yerine montajını yapacağız. Şu an tekerlekler düz duruyor. Ve aynen bu şekilde direksiyonu buraya sabitleyeceğiz. Tam şöyle. Tam şöyle. Şuradan çember tam şöyle öne bakacak şeklinde burada oturtulması gerekiyor. Olmadı.
Evet, tam şu şekilde bunun buradaki vidasını sıkıştıracağım. Bundan sonra bunu sabitleyeceğiz. Direksiyonu tutturduktan sonra şöyle vidasını şuradan alıyoruz. Somunlu vida diyorum. Bu da tamam. Şöyle sabitleyelim bakalım bir. Evet. Hiçbir şekilde oynama yok. Harika oldu. Şimdi şunları takacağız. Sonra gövdesini sabitleyeceğiz. Şimdi burayı sabitleyeceğiz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şunu, şunu bırakıyorum. Ben şuraya hem şu alttan şurayı da desteklemiş oluyor. Evet. Biraz öne çekebilirim. Alttan kilitliyorum. Hiçbir şekilde sallanma yok. Eskisi gibi. Şöyle görüldüğü gibi hiçbir şekilde ses yok. Sallanma yok. Şimdi akü kutup başını bağlayacağız. Evet.